Pekala, bağlantıyı kurdum. Yörüngelerle iletişim kuruluyor. Her birini pozisyona getirin.
Evet, uydular otuz dokuz on dokuz ve yüz dokuz doksan dokuzda.
Roketteki yönü kontrol ediyorum. Primerlerimizde güneş aynası uzantılarını açmaya hazırlanıyoruz. Açı ölçümleri sağlam.
Griffin, e, alarm çalmaya başladı. Ş- şimdi ne yapmam gerekiyor?
Dengeleyiciler hasar gördü. Kanat uçları mahvoldu.
Uydulardan herhangi biri yörüngeden yarım santim bile uzakta kalırsa girdapların bölünmesindeki hedef noktayı kaçıracağız.
Bunu nasıl düzeltebilirim?
Yapamazsın. Giriş sürecini tekrar başlatmalısın. Hayatta kalmak için tek şansın bu olabilir.
Birincil uydularımızdan ikisi ekrandan düştü. Koordinatları sıfır. Onlarla iletişimimi tamamen kaybettim.
Tamam, başka bir tane bulabilir misin?
Erik, yapamam. Uyduların ana ısı kaynağını kaybettik. Diğerleri orada durmuş fırtınaya yansıması için bir ısı kaynağı bekliyorlar. Erik... Erik, bir tanesini daha kaybettim. Yani sanki radarımdan düşüyorlar. Onları neden kaybetmeye devam ettiğimizi bilmiyorum.
Ya pekala, diğerleriyle de konuşabilirsek... E, sıfır olan uydular yok olmuş ya da tamamen donmuş olmalı.
Daha fazla kaybedersek bu işe yaramaz, tamam mı? Fırtınanın hedefinin üzerine yerleştirilmiş yeterli uydumuz yok. Birincil ısı kaynağı ünitelerimizi çoktan kaybettik.
Yeniden giriş paraşütü kocaman, gümüş kaplı ısıyı ve ışığı yansıtıyor. Eğer onu doğru konumlandırabilirsek ısı kaynağı olabilir.
Sonra birincil biz oluruz.
Bunu yaparsak büyük ihtimalle eve dönemeyebiliriz.
Bunu yapmak istediğine emin misin?
Evet. Çünkü senin istediğini de biliyorum.
Peki ya çocuklar ne olacak?
Aa, bunu zaten onlar için yapıyoruz. Bol şans.
Yerimizi alalım. Uydular senkronize olduğunda sana söylerim.
Yeniden girişe başlamıyorlar.
Bu, bu ne demek? Anne, baba, cevap verin, tamam.
Anne, baba. Anne, baba.
<laughs> Lütfen, lütfen seslerini kapatmalısın.
Duyabiliyor musunuz?
Onların sesini duymamalıyım.
Anne,
Konsantre olamıyorum.
Tamam.
baba.
Tamam, yerimizi aldık. Paraşütü aç.
Tamam.
Telsizleri kapalı, bizi duymuyorlar.
Girdaplar artık mor aşırı sıcaklık seviyeleri değil. Maviye dönüyorlar.
Ne demek bu?
Molly'nin planı işe yaradı. Girdaplar çekiliyor.
Ne yaptığını bildiğine emin misin?
Hayır. Sıkı tutun, tamam mı? Çok sarsıntılı geçecek.
Tamam.
Kontrollü inişimize başlıyoruz. Umalım da paraşüt inişe kadar dayanabilsin.
Bir şeyler yanlış gidiyor, bir sorun var.
Paraşüt gitti.
Ne yapacağız? Ne yapıyorsun sen?
Bir şekilde atlamamız gerekiyor.
Ne?
Uçak parçalara ayrılacak. Burada kalırsak hiç şansımız kalmaz ama atlarsak olabilir.
Evet ama ne kadar yükseklikten atlayacağız?
Yüksek irtifada paraşütle atlama dünya rekoru kırk iki bin feet'tir. kırk dörtteyiz ve düşüyoruz. Bir şansımız var, tamam mı? Bana güvenmek için fazla bir sebebin olmadığını biliyorum, tamam ama sana şimdi söylüyorum. Bana güven ve hayatımın geri kalanında güvenini kazanacağım.
Tamam.
Hadi E V takımlarımız paraşütleri on bin feet'te konuşlandıracak. O zamana kadar düz bir iniş yapmaya çalış.
Anlaşıldı. Tamam, lütfen sorun çıkmasın.
Eric.
Hey, sen iyi misin?
Evet.
Her yerin sağlam mı?
Sanırım. Sen iyi misin?
Evet iyiyim, ben iyiyim.
Öyle mi?
Çok eğlenceliydi değil mi? Tekrar yapmak ister misin?
<laughs> Hiç de değildi. Hayır, bunu tekrar yapmamalıyım.
Aman tanrım. Anne! Anne, baba, siz iyi misiniz?
Anne!
Evet.
Biz iyiyiz.
Biz iyiyiz.
<laughs> Biz harikayız.
<laughs>
Seni seviyorum.
Seni sonsuza kadar seveceğim.